Betonun rengi gri, yüzler hep asık. Burada hayaller dar, sokaklar basık. Sizin o süslü dünyanız bize bir gömlek bol. Sensei anlatır, dinle seç kendine bir yol. Sanma ki kurak burası, bizde en derin deniz. Atamın mavi gözleri yeter, silinmez o iz. Hava kararınca düşer maskeler yere. Adamı yutar bu şehir, sormaz hani nere. Vurur yüzüne, kendine gelirsin. Yalanı sevmez bu rüzgar, anında erirsin. Cebimde ellerim, kafamda bin bir soru. Motionblow bu boru değil, en dik yokuşun sonu. Bizde Wack barınmaz, ayazı keser atar. Sahte dostluklar burada güneşle batar. Toprak çeker adamı, kökümüz derinde. Bize şekil yapma koçum, dur yerinde.